Nergis Leto kül yutmaz. Biliyorsun abla. Normalde annemin söylediklerine güvenip beni buraya yollamazdı.
Tamam da ablacığım ne oldu? Dün geceden bu yana ne oldu da bu kadının fikri değişti? Başına taş mı düştü? Bütün kadınlar birlik olsun, erkeklerimize destek olalım. Nihat Marten'in oyunlarına gelmeyelim faslına ne ara geçti bu kadın?
Babam çok kötüymüş. Fikret abimle yaşananlardan sonra Nihat dayıyla köprüleri yakmış. Annemi biliyorsun zaten, kırmızı çizgisi Rızvan Leto. Ha bir de Nergis annemin dediğine göre sonuçta Nihat Marten kaybederse Nedim anne de kaybetmiş sayılırmış.
Nasıl? Nedime Hanım da mı geliyormuş?
Ayşe ablayı da ona yollamış.
Leyla'cığım ben annenin yüzünü görmek istemiyorum. Onun olduğu yerden hayır gelmez. Hı, annem arıyor. Anneciğim şimdi Leyla'ylayız. Biz her şeyi anlattı bana. Ben baştan söyleyeyim, o senin olduğu yere gelmem.
Tamam kızım, sen o kadının olduğu yere gitme. Ben de evime sokacak değilim zaten. O yüzden diyorum ki ne söyleyecekse gelsin sizin restoranda söylesin. Baktık aklı başında laflar ediyorsa dinleriz. Yoksa da göndeririz gider. Biz de iftarımızı yaparız kızım.
Olur anne. Ama Halil İbrahim'le konuşmadan ben tamam demiş olmayayım.
Tamam kızım, tamam. Sen konuş onunla. Beni de alırsın, beraber gideriz.
Tamam, haberleşiriz.
Abla bence gel. Annem görsün yani hepimizin birlik olduğunu. Tek kaldığını kalacağını anlasın.
Annen hiçbir şeyden anlamaz da Leyloş'um. Neyse. Ben bir kocamla konuşayım. Sana haber veririm, olur mu?
Kızlar, ben de gideyim artık, geç kaldım çünkü.
Ben seni de bırakırım Eda Nur. Hem biraz laflamış oluruz.
Ne olur eski dost, hadi yürü gidelim.
Tamam. Leyloş'um. Haberleşiriz. Tamam ablacığım, görüşürüz. Hadi görüşürüz, kolay gelsin. Hadi bakalım. Ha Halil İbrahim, ben de sana bir şey soracaktım.
Bir görüşmem var hayatım, acil mi?
Biliyorum, biliyorum da e, annem aradı şimdi. Asiye falan bütün kadınlar restoranda buluşacaklarmış. Asiye bir şey anlatacakmış.
Bizim mekanda mı?
Evet canım.
Tamam. Gitmek istiyorsan gidebilirsin. Bir mahsur yok.
Sen gelecek misin iftara?
Davut tek gelmiş. Gelebileceğimi zannetmiyorum.
Tamam canım.
Alo anne. Yarım saate seni almaya geliyorum.
Buyurun.
Kendine onun şey.
Ya Zeynep böyle dip dibe olmayalım diye ayrı ayrı yaptım ama ne diyorsun?
Ay iyi yapmışsın canım, dip dibe olmayalım zaten.
Değil mi?
Şöyle mi geçeyim?
İstediğiniz ne konuşacak?
Burada nikah yapacağım diye dolanıyordu zaten. Al yapsın. Meydan ona kaldı işte.
Nedime anne, babam sizden boşanır mı bilmem ama annemle nikahlanacağını hiç sanmıyorum.
Aklı varsa nikahlanmaz. Gerçi aklı olsa senden de ayrılmazdı ama.
Aman aman. Benden uzak olsun, cehenneme tuzak olsun.
Anne bu sefer pek bir kararlı gördüm seni. Ama merak etmeden duramıyorum. Acaba neyi bahane edip babanızla barıştım diyeceksin.
Ne barışması kızım sen de. Tövbeler olsun.
Vay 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 şu güzel hanımlara bakın siz. Ha. Ne güzel bütün hanımlar buraya toplanmış. Beni kırmadığınız için çok teşekkür ederim.
Kimse senin hatırına gelmedi Asiye. Evlatlarının, eşlerinin hatırına geldi. De. Sen niye buraya geldin biz onu anlamadık.
Ben tarih yazmaya geldim. Ama ben konuşmayacağım. Siz konuşacaksınız. Geç bakalım Zuhal. Geçse de yer ver teyzen haydi. Çok şıksın Zeynep.
Nergis yenge, birlik olacak diyorsunuz ama Damla'dan bahsetmiyorsunuz. Geri adım atmıyorsunuz. Biz nasıl birlik olacağız?
Ayşe'cim, biz şu anda evlatlarımızın hayatta kalmasını konuşuyoruz. Kimin kiminle kalacağını değil.
Hmm. Anladım. İyi. O zaman benim de umurumda değil. Kusura bakmayın. Kim ölüyorsa ölsün. Başta da Fikret.
Ne biçim konuşuyorsun kızım sen? Ağzından yel alsın. O senin çocuklarının babası.
Bırakın şimdi Ayşe'yi, Fikret'i. Onlar nasılsa barışır. Benim kocam kendini vurdu. Rızvan abi az daha oğlunu öldürüyordu.
Burada olma sebebimiz, daha doğrusu benim burada olma sebebim dedikodu yapmak değil.
Dayım olacak adamın karşısında nasıl duracağız? Kimseye zarar vermeden gitmesini nasıl sağlayacağız? Eğer bunları konuşmayacaksak ya da Asiye Hanım'ın buna dair bir fikri yoksa ben müsaadenizi isteyeyim.
kırk tane planı vardır da bakalım bize hangisinden bahsedecek? Hı?
Benim çok güzel bir planım var Zeynep. Ama mesele o değil.
Asıl mesele sensin Asiye. Abim gidecek. Sen de Rızvan'ı al çek git buradan. Bak ortada mesele falan kalmayacak. Anlaşıldı mı?
O kaçmak olur. Ben çözüm üretmek istiyorum. O işte bugün çözülecek.
Çözüm üretmek istiyorsun sen. Asiye, Allah aşkına bir söylesene. Çözümün ne?
Halil İbrahim'le Zeynep'in hop gitmesi
<laughs> Nereye gidiyormuşuz biz?
bilinmez.
Allah Allah. Ceylan'ın ne işi var burada? Osman'a mı bir şey oldu acaba? Ceylan ne oldu? Niye geldin? İyi misin sen? Osman'a mı bir şey oldu? Söylesene. Zeynep! Zeynep! Ceylan ne yapıyorsun sen?
Baştan beri yapmam gerekeni yapıyorum Zeynep.
Ya bırak, bırak.
Leyla!
Ya bırak.
Leyla!
Yok anne. Bir şey yapacağım, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.